Şehir konseyi dönemin en ünlü doktorlarını ve astrologlarını acil toplantıya çağırdı. Bu nedir diye sordular. Bu bir lanet mi? Şeytan işi mi? Doktorlar o dönemin bilimsel açıklamasıyla geldiler. Sıcak kan. Dediler ki, bu insanların kanı aşırı ısınmış. Beyinlerine sıcak kan sıçradığı için vücutları hareket etmek zorunda kalıyor. Bu doğal bir hastalık. Peki çözüm neydi? Kan almak mı? Soğuk suyla yıkamak mı? Hayır. Doktorlar tarihe geçecek o şarlatan tavsiyeyi verdiler. Bırakın dans etsinler. Kanları soğuyana kadar dans etmeye devam etmeliler. Hatta onları teşvik edin. Doktorlara göre hastalar dans ederek bu enerjiyi vücutlarından atacak ve iyileşecekti. Ne büyük bir hata.